Şöyle çalışıyor. Gözlüğünüzü çıkartırsanız gözünüze yaklaştırıp ışığa baktığınızda içinde bir şeyler göreceksiniz. Onun içerisine bir preparat koydum. Bitki preparatı, bitkinin kesiti yer alıyor. Yani hücreleri görmüş olmanız lazım şu an.
Ha, mikroskop gibi.
Evet, mikroskop. Şöyle, bu bir mikroskop desem.
Bilemiyorum. Nedir?
Mikroskop.
Öyle mi?
Evet. Bu bir mikroskop desem. Şöyle, bu elimde görmüş olduğunuz ürün mikroskop desem. İnanır mıydınız? <laughs> O bir mikroskop bu arada. O bir mikroskop. Onun içerisinde, evet, onun içerisine bir kesit koydum, bitki kökünün kesitine. O bir mikroskop.
Evet.
Ve isterseniz fotoğraf çekin, isterseniz videoya alın. Böyle bir mikroskop, taşınabilir cep mikroskobu.